Arcelik veya Beko buzdolabı dondurucu bölüm gövde sensörünü bulmak isteyen arkadaşlar, şöyle kısa bir video yapacağım. Gördüğünüz gibi sensör burada. Arkadaşlar buradan şu kısımdan ölçüm yapın, yaklaşık yüz santim. Şuradan da otuz beş santim bir ölçünüzü alın. Genelde yirmi santim büyüklükte kesin ve sensöre ulaşın. Ben karış usulü çalışıyorum. Şöyle bir, iki, üç. Benim karışımda dört karış. dört karışa tekabül ediyor. dört büyük karışa tekabül ediyor. Buradan da yaklaşık bir karış mesafeye tekabül ediyor. Ben bu şekilde hesap edip çıkarıyorum. Yine tercih sizin.